Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Bebek Barry'nin hapishanesinden kaçıyoruz. Yanımda oyun doktorum var.
Merhaba.
Ve başlayalım. Hadi kaçalım.
Hadi başlayalım aşkım, şimdi hemen şuradan oyna diyoruz.
Hadi bakalım. Kolay diyorum.
Üstünde değil. Hayır, üzerinde seçtin ama. Ay yok, tamam, doğru seçmişsin.
Nasıl? Doğru seçti.
Tamam, hadi kaçabiliriz o zaman aşkım. Şimdi bugün parkurdan kaçacağız ama yanımızda birçok takipçimiz var.
Hadi ne yapıyoruz? Evet, Bebek Barry bu.
Bak Senem burada, Leçkiz burada arkadaşlar.
Öyle mi?
İsimleri okuyun.
Videoma hoş geldiniz.
Ecrin de burada. Evet, videomuza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hadi şimdi bebeklerin hapishanesinden kaçalım arkadaşlar.
Evet. Hadi hadi hadi.
Kevo'cum şimdi bize yolu göstermen gerekiyor senin. Hadi önden önden yürü.
Hadi bakalım, beni takip edin.
Yalnız gene eteğini giymişsin, gene üşüyeceksin ama burada.
Ya bu benim favori kıyafetim.
Hadi bakalım, hadi açsana kapıyı ya. Hah, yıkıldı, tamam.
Açıldı.
Hoppa, ben de geldim arkandan.
Oo.
Hadi şimdi şöyle bunların üstüne doğru gel aşkım. Hadi hoppa hoppa.
Senden göremiyorum.
Ana. <laughs> Olur öyle şeyler, olur öyle.
Neyse, herkes gitsin mi ben öyle geçeyim.
Ben seni yukarıda bekliyorum. Hop biri hop biri hop hop hop.
Hadi bakalım.
Evet, anam Ecrin de aşağı düştü, yazık oldu.
Aa, ben de düştüm bir daha.
Ama arka arkaya zıpladığınız için öyle düşüyorsunuz böyle.
Siz buradan nasıl geçiyorsunuz?
Hoppa.
Tekte mi geçiyorsunuz arkadaşlar?
Şöyle bak. Hop hop. Bak hadi gel şimdi sağa doğru yürü.
Geçtim.
Oradan da yukarı zıpla.
Evet.
Şimdi de sola doğru yürü.
Ve geçtik.
Oradan da zıpla. Şimdi buradaki tuşa basmamız gerekiyor arkadaşlar, parkurun aktif olması için.
Bastık.
Evet, şimdi yürümeye devam. Hop hop hop.
Oy.
Hadi gel buralarda geçtikten sonra.
Şurayı birazcık küçültelim.
Anam. Ne oldu? Ay Ecrin aşağı düştü gene galiba. Bir aşağı düştü ama anam.
Ay bu da çok küçüldü. Bir dakika durun.
Aşağı düştü düşe düştü.
Tamam.
Hadi gel.
Böyle güzel.
Hadi gel şimdi aşkım. Burada bizi bir şey bekliyor.
Ne bekliyor?
Ne bekliyor biliyor musun? Burada bebek bizi bekliyor.
Arkadaşlar burayı tanıdım birazcık ben.
Ya bebek orada bizi bekliyor. Gel şimdi hızlıca tuşa basacağım. Sağdaki tuşa basmamız gerekiyor.
Tamam.
Gel aşkım. Tuşa bastım ben. Bastım ben, kaçıyorum. Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
E'ye mi basıyorduk?
Bas bas bas, tuşa bas kaç.
Aa ben de bastım bastım.
Merdivende. Merdivende. <laughs> Kaç aşkım, arkanda arkanda dibinde.
Geliyorum. Tam arkamda mı?
Baksana babalarını hapsetmiş buraya bak. Tamam bıraktı bizi, bıraktı.
Ay.
Gel bak gel. Bak bu dedesi.
Bıraktı mı?
Gel bak. Bak buradaki dedesi.
Bakayım.
Bak buradaki gözsüz dedesi.
Merhaba dede.
Ya merhaba deme şimdi onlara sal.
Merhaba göbekli.
Bak burada Beri'nin kendisi, babası bu.
Bu Beri'nin kendisi.
Evet. Burada da Beri dede amcası var bu.
Aa aşçı bu.
Geri. Ya evet, hadi gel aşağı düşme gel.
Ay, Umut ben düşüyorum.
Hadi böyle böyle. Hadi.
Umut, Umut sıkıştım Umut.
Gel kız, zıpla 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 bir kere. Zıpla zıpla.
Umut sıkıştım Umut.
<laughs> Zıpla, tutamıyorum.
Umut, Umut düşüyorum.
Zıpla, tutamıyorum. Anam aşağı düştü.
Aa beni geliyor.
Hadi koş koş yukarı gel koş.
Umut ya. Of ya.
Gel kız, nasıl takıldın oraya?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Beni nasıl sıkıştırdı oraya ya.
Ya sıkıştırmadım, sen kendin düştün oraya, ben bir şey yapmadım.
Tamam, parkur prosu sensin arkadaşım ya.
Allah Allah, hadi hadi tamam, hadi hadi gelebilirsin, hadi bekliyorum seni, burada bekliyorum arkadaşlar, hadi bakayım.
Tamam bu sefer. Hadi bakalım.
Bu arada abi ben Ecrin Senem'in kuzeni demiş. Ha, Ecrin Senem'in kuzeniymiş.
Ha.
Selam olsun ona da buradan.
Oy.
Arkadaşlar bütün videolarımıza siz de katılabilirsiniz.
Evet Senem.
Sadece bizi eklemeniz gerekiyor.
Senem arkadaşımız çok aktif. Videolarımıza yorum atıyor, like atıyor.
Evet, baksana şu an 1, 2, 3, 4 kişi var.
Bak biz ismini biliyoruz mesela.
4 kişi var maşallah, çok katılanımız olmuş.
Evet burası Beri'nin tuvaleti.
Ay aşkım aşkım şuraya bir baksana, gel bir kokla gel. Gel şöyle. <laughs> Buna ne oldu?
Ay bayıldım arkadaşlar, görüyor musunuz?
Ay. <laughs> Kokudan bayıldı. Hadi gel buradan aşağı atlayacağız gel.
Korkunç.
Hadi aç aşağı atlayalım gel.
Atladık.
Buradan lavlı yerden ilerlememiz gerekiyor. Senem de hemen önümüzde.
Evet.
Şimdi hop seke seke gidiyoruz. Aa burada kız arkadaşı var.
Hopla ver çekirge.
Sevdiği var.
Nerede?
Burada bak yanında hemen. Ay, satın almaya tıklama gel gel.
He, ben bu şey sandım.
Gel gel.
Checkpoint gibi sandım.
Evet hadi gel hadi. Hop seke seke seke. Allah Senem düşürüyordunuz beni. Hop seke seke gidiyoruz arkadaşlar.
Aa.
Şimdi ne oldu?
Uy.
Lava mı düştün?
Vallahi düştüm.
<laughs> Hadi gel bekliyorum hadi. Şimdi bu köprü tuzaklı köprü. O yüzden hızlı geçmemiz gerekiyor. Önce aynen köprüde şeyler, tahtalar kırılıyor.
Vallahi.
Çok hızlı geçmen gerekiyor köprünün üstünden.
He, anladım.
Ondan dolayı dikkat etmen lazım. Hop ben geçtim, seni bekliyorum şimdi. Bak kırılan tahtalar olacak. Hadi hızlı hızlı.
Uy. Oo, geç.
Hadi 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 kralsın sen.
Geçtim. Başardım.
Hadi gel şimdi gel şimdi.
Ding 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 ding.
Burada da şimdi oyun makineleri var. Oyun makinelerinin üstünden yerdeki sıvıya değmeden geçmemiz gerekiyor. Hemen sen de yapabilirsin gel.
Ve geçtik.
Şimdi burada top yuvarlanıyor. Topa dikkat et.
Evet arkadaşlar, buraya geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Yuvarlanmadan. Allah geliyor bana, geliyor geliyor geliyor.
Evet, yırttık.
Son anda girdim. Hadi geç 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 geç.
Şu tarafa.
Pokemon.
Pokemon çık önümden.
Hadi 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 hadi. Geçtik geçtik geçtik.
Hadi gel, hadi gel.
Geçtim ben geçtim ben geçtim.
Ben de geçtim.
Geçtim geçtim hop.
Geliyor. Uy.
Tamam bir daha geçtik. Hadi şimdi. Eyvah burası en sıkıntı yer aşkım.
Ya ben buradan gideceğim ya.
Burası en sıkıntı yer. Gel buraya gel. Ne bekliyor biliyor musun bizi?
Niye?
Bizi ne bekliyor biliyor musun?
Oo, elbisem çok tatlı.
Minik şeytan bebek. Bakın şuna. <laughs> Ama tatlı görünümüne bakma, vallahi dövüyor.
Seni ay ay bu benim dibimde.
Duvardaki şeye tıklaman gerekiyor. Dibimizde geliyor zaten. Hiç durmadan tıklayıp koşacak adam. Kafaya yedin ya.
Ananı ay.
Kafaya yedin ya.
Vallahi yedik.
Hadi ben kurtuldum.
Artık bastım değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Bastıysan kapı açık olur. Basmış mısın? Basmışsın. Hadi gel yukarı gel.
Evet.
Hoppa yukarıda bekliyorum hemen seni. Minik şeytan da aşağıda bekliyor ya.
Hoplayıver çekirge.
Hemen devam edelim. Arkadaşlar bu arada videomuzu izlerken eğleniyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Hadi koş aşkım koş. Aşağı düşme sakın ha. Buralar tehlikeli yerler.
Vallahi geçtik.
Evet. Oradan değil, buradan buradan gel. Oradan değil.
Pardon.
Heh, kandırmasına izin verme seni gel.
Kandırdı beni ya.
Vallahi gel buradaki tuşa basıyoruz aynı anda. Şimdi hoppa yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3. Ay Umut, yerin dibine girdin.
Hop geldim. <laughs> Ya sen de ben de öyle görünüyorsun arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Şimdi burada bir hız proluğu yapacağız aşkım gel.
Kafeterya güvenlik diyor. Ben güvenliğe mi gidiyorum?
Şimdi buradaki enerji içeceğini içeceksin. Enerji içeceğini içiyorsun, sonra mistik patlama yaşıyorsun.
İçiyorum. Nerede? İçtim mi şu an?
Evet içtim. Şimdi yürümeye bak, yürümeye çalış bak.
Bulu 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 bulu.
Aşağı doğru tam sarıların üzerinde zıplaman gerekiyor Kevo.
Aa, çok güzel.
Yoksa aşağı düşer ölürsün. Tam sarıların üzerinde. Ama sarıların olmadığı yerde de artık oyun bilgine dayalı. Ondan sonrası sana emanet yani ona göre. Şöyle zıplaya zıplaya geliyorsun.
Tamam.
Hadi yapabilirsin sen, ben sana inanıyorum.
Yapıyorum. Çok iyi yapıyorum.
Hoppa hoppa.
Çünkü ben de artık bir parkur prosuyum arkadaşlar.
Evet evet. Hadi ben geçtim. Ay sen bak bak. Ay iğrençsin Kevo ya.
Ay arkadaşlar, çok havadan dolayı gözüm oldu.
İğrençsin.
Ne yapayım ya?
İğrençsin Kevo ya. Gel hadi gel tamam hadi hadi.
Ya utandım ama arkadaşlar ya.
Hadi hadi bir şey demiyorum hadi gel hadi gel. Hoppa. Anam baba baba. Bak kaçamayacaksın diyor.
Nerede? Ne oldu?
Kapıyı görmüş bir de.
Ya sen beni beklesene.
Artiste bak gel bak şuna bir bak şurada bak kaçamayacaksın.
Kaçamayacağım mı göreceksin.
Hadi gel hadi gel kaçalım biz ondan gel onunla konuşmaya hiç vaktimizi bile harcamaya gerek yok.
Görüyor musun? Burada bir savaş çıkmış ya. Bu sandalyeler burada ne yapıyor?
Evet burayı dur şuradaki Havalandırmayı açıyoruz aşkım, yukarıya doğru zıplıyoruz.
Aa, bu taraftan. Nerede bakayım?
Aynen, kafanı kaldır, havalandırmayı aç.
Vay.
Sonra yukarı doğru gel.
Açtım.
Hoppi.
Böyle şeyler bana hep zor gelmiştir biliyor musunuz?
Ya orası birazcık zor ama sen bence yapabileceğini düşünüyorum ben.
Ne tarafa doğru yapacağım?
Yukarı doğru zıplayacaksın diyorum, içeri doğru, içeri doğru.
Allah. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
İçeri <laughs> sen zıplamadan girdin ama.
Önce zıplayayım mı direkt?
Tabii önce zıpla şimdi, zıpla şimdi. Aynen, aynen.
Vallahi yaptım arkadaşlar ya.
Kralsın ya. Hadi gel, ileride bekliyorum ben seni.
Bu işi biliyorum ben.
Hoppi, hoppi.
Hop bidik hop bidik hop bidik.
İlerliyoruz arkadaşlar, bakalım şimdi daha neler var şöyle.
Hop bidik hop bidik hop bidik.
Hop, yukarıdayım ben, hadi. Hadi bekliyorum seni.
Ya Umut sen niye beni beklemiyorsun ya?
Ya bekleyeyim bekleyeyim ya. Hadi gel. Hadi hop bir hop.
Hadi geldim.
Aa, kim var burada? Burada da birileri dolaşıyor.
Senem beni geçti ya.
Arkadaşlarımız dolaşıyor. Senem bayağı iyi parkur prosu ya.
Kız Senem.
Senem gerçekten iyi parkur prosu.
Heh.
Gerçekten güzel yapıyor. Bakayım. Hatta anam aşağı düştü.
Ana. Düştüm. Dur bekle.
<laughs> Hadi gel, hadi gel.
Burada nereye gideceğiz?
Hadi gel.
Ben buraları...
Ben seni yukarıda beklerken bu arada takipçilerimize selam vermek istiyorum. Senem girmiş videomuza. Sonra Ecrin kardeşimiz girmiş. Sonra Lec Zil kardeşimiz girmiş. Bir de Hidex gibi bir ismi olan bir kardeşimiz girmiş.
Benim parkuru daha uzun yapmışlar arkadaşlar.
Onlara buradan selam olsun.
Ya Umut şurayı sen geç ya.
Hadi aşkım sen yanlış yapıyorsun ya. Bak geliyorum. Geliyorum, sen çok yanlış yapıyorsun. Dur. Bak yanındayım. Neredesin?
Umut, Umut.
Aşkım sen yanlış yere zıplıyorsun ama gelsene şuraya gel.
Nereye zıplıyorum?
Gel bak gel. Bak şöyle buraya zıplayacaksın. Sonra buraya. Sonra buna.
Aa,
Sonra buna. Anladın?
Umut bunu sen yap ya.
Aşkım hadi ya, yapabilirsin ya. Bak karşı ama aşkım çok hızlı yapıyorsun. Çok hızlı, çok.
Onlar arasından düşürüyor muymuş?
Yani hayır, düşünmüyor arasından. Sen kendin şey yap. Bak geleceksin şöyle. Hop.
Uy.
Sonra buraya. Sonra buraya. Ha, karşıya, sonra buraya.
Sonra nereye?
Hadi.
Nasıl yaptın onu?
Sonra buraya. Hadi. Hadi. Evet kralsın. Hadi buraya da. Hadi buraya da gel.
Tamam.
Gel, yapabilirsin gel.
Allah'ım bunlar benim için zor ya.
Gel. Hadi. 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 Yapabilirsin, inanıyorum.
Yapacağım.
Ben yukarıdayım hadi.
Allah dur.
Hadi acele etmene gerek yok.
Şöyle yapacağım dur tamam.
Az kaldı. Az kaldı.
Tamam dur. Burayı hızlandıralım da beni hızlı geçiyor sansınlar.
<laughs> Hadi hadi. Takipçilerimiz onlar. Takipçilerimiz bu işin prosu yani.
O kadar zekiler diyorsun ha.
Tabii ki de, tabii ki de. O yüzden sen takipçilerimizi kandıramazsın.
Tamam. Kandıramam zaten.
Şimdi önce oradaki yere zıplayarak vanayı kapat. Tamam mı?
Tamam.
Sonra aşağı gel. Aşağıya doğru bak. Aşağıdaki vana var. Bak aşağı zıplaman gerekiyor. Heh, oraya zıplayabilir misin?
Ha.
Biraz riskli.
Ben bitirdim oyunu.
<laughs> Öl hadi bir kere öl bak, yukarıda doğacaksın lütfen.
Aman tanrım dedim.
Öldür kendini. Heh, yukarıda doğdun, gel şimdi. Tamam, aşağı atla buradan yanımdan.
Buradan mı atlayayım?
Hoppa yanımdan. Heh, aşağı atla gel. Buradaki vanayı kapatalım önce buradakini. Hop. Bu vanayı da gel kapat.
Tamam.
Hadi sonra geri dön.
Tamam. Kapat. Allah kapattık.
Sonra geri dön, gel karşıya doğru yürü benim yürüdüğüm yerden şöyle.
Wait.
Hoppa. Karşıda da bir tane vanamız var. Gel. Gel gel, kenardan kenardan.
Şuradan mı yürüyoruz?
Bu vanayı da kapatıyoruz.
Tamam.
Evet. Evet, o vanayı da kapat.
Neredeyiz?
Ondan sonra yukarıda yolumuz açılıyor. Ondan sonra gidebiliriz. Hadi kapattın mı vanayı?
Tamam.
Hadi gel.
Hello, hello. Saçlara bak.
Hadi. Hadi gel, hadi gel. Hop.
Nereden gidiyorum? Şu merdivenden mi çıkacağım?
Şimdi gene aynı yerden gel. Aynı yerden merdivenden yukarı çıkacaksın. Ondan sonra geleceksin. Haydi.
Anladım.
Haydi gel. Anam kedimiz dolaba giriyor.
Bu ne?
Lan kedi. Çık oradan.
Murphy.
Çık oradan.
Maymun maymun kedi.
Tamam.
Kediyi gönderdim, tamam. Sıkıntı yok. Hadi ne oldu?
Amanın. Yine düştüm. Şu an kabul olmuş mudur?
Allah seni bildiği gibi.
Banaları açtım ya.
Hayır hayır tamam, öl bir kere, öl bir kere lan kabul olmuştur.
Tamamdır.
Haydi gel yukarı doğru gel şimdi.
Yeter, bıktı arkadaşlar ya.
Hadi burada tam bitiririz olmadı ya. Daha sonrasında ikinci bölümde çekeriz olmadı yukarıya. Gel ben buranın girişinde bekliyorum seni o zaman şöyle.
Olabilir. Kaçamadık mı daha beriden?
Evet daha kaçamadık. Daha çok var Kevo.
Hayır ya.
Evet daha çok var. Hadi yukarı gel.
Arkadaşlar biz bunu hızlandıralım da siz de sıkılmayın.
Hadi dön oradan. Hadi dön oradan, dön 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 yukarıya zıpla. Gel burada bitirelim hadi gel. Hadi bekliyorum seni.
Neredesin?
Hemen ilerideyim bak. Gel. Soldan geleceksin. Onun üstüne zıplayacaksın.
Umut neredesin? Ha?
Kese soldakinin üstüne. Aşkım yanlış yere gidiyorsun.
Sol burası.
Aşkım senin sağın solun bilmiyorum. Bak oradakinin üstüne zıplayacaksın. Heh. Dön dön bak karşındayım ya.
Dur bekle.
Ben nasıl göremiyorsun ya? Heh, heh, tamam şimdi soldakinin üstüne zıpla.
Şuradasın. Ha tamam geliyorum. Şuradan.
Zıpla. Şimdi sağdakinin üstüne zıpla. Aynen yanıma gel. Gel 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 hadi tamam.
Geldim.
Dön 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 şöyle hadi bitirişimizi yapalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Benden bu kadar. <laughs> İzlemek.
Evet ikinci bölümde oynayacağız arkadaşlar devamını.
Evet. Part 2 sonra geliyor. Beğendiyseniz videomu like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.